Mine Hanım, benim sizinle konuşmam gerek. Ama özel olaraktan, yani böyle ayaküstü olmaz.
Konu nedir Fahri Bey?
Fevzi. Adım Fevzi. Yani benim kızla ilgili. Yani şöyle söyleyeyim size. Sakın yanlış anlamayın beni. Geçenlerde bir telefon konuşmanıza kulak misafiri oldum. Bununla ilgili sizinle bir şey konuşmak
Benim şu an çok önemli bir işim var yalnız. Siz bekleyin, ben müsait olunca bulurum sizi.
Mine Hanım bir saniye. Sizin de bir dakikanızı alacağım Fevzi Bey.
Bir sorun mu var Salih Bey?
Var Mine Hanım var ama hemen çözeceğiz. Ben de Fevzi Bey'in yanında sizinle konuşmak istemiştim.
Anlayamadım.
Anlayacaksınız. Fevzi Bey, siz kızınızla ilgili dedikoduları burada duydunuz değil mi?
Bana bak güzel kardeşim. Bak şurada nezih bir ortamda çalışıyoruz. Ortamı zehirlemeye gerek yok. Benim kızımın adını da bir daha ağzına alma.
Fevzi Bey, ben size demiştim ki her ne duyduysanız hepsi yalan. Buyurun tanıştırayım. Kız arkadaşım. Mine benim kız arkadaşım. O iftiraları, yalanları her kimden duyduysanız buyurun çağırın. O iftiracı, yalancıyı çağırın, gelsin, yüzümüze karşı söylesin. Ha çağıramıyorsanız da o zaman gidin kızınızdan özür dileyin. Çünkü ipe sapa gelmez dedikodular yüzünden kızınızın günahına girdiniz.
Bu neydi lan şimdi? Bu neydi lan şimdi?
Yapamazsın, yapamazsın. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen o adamın karşısında? Ne yaptın sen bana?
Sen ne yaptın sen? Hı? İnsanların arkasından attın tuttun nasılmış?
İki günlük kız için sen beni sattın ya.
Sen kimi sattın? Hı? Sırf adamı kızın üzerine salmak için kendi sevgilini sattın sen. Ulan hiç mi utanmadın be? Hiç mi utanmadın? Yüzün kızarmadı mı ya? Yok arabaların arkasına atıyormuşum. Yok ajansta beni konuşuyorlarmış. Miden nasıl kaldırdı ya?
Ya beni nasıl başkasına yakıştırırsın sen?
Biliyordum ama ben. Biliyordum konuştuğumuzu. Bunu test etmek için kandırdım ben o adamı.
Lan sen test edeceğim diye kız gitti dayak yedi babasından. Haberin var mı?
Umurumda değil. Duydun mu beni? Yok dayak yemiş, yok ağlamış, yok üzülmüş. O fırsatçı uyanık benim umurumda değil.
Yok ya yok. Ben kaldıramayacağım abi bunu. Ben böyle bir acımasızlığın, böyle bencilliğin olduğu bir yer ben artık kaldıramıyorum bunu ya.
Fazlaysa hayatımdan defol git artık. Git hangi çıtırla karıştırıyorsan karıştır ya. Ama benden sakın sırtını sıvazlayıp alkış tutmamı bekleme. Bu ajanstan biri bile elimi tuttuğunu gördüyse aç şunu, aç şunu!
Sen hamilesin.
Vallahi sen ne dersen de anne. Yani ben kızımı evde yalvar yakar zor tutuyorum. Senin haberin var mı? Tutturdu yurda çıkacağım da yurda çıkacağım diye.
Ne yurdu Allah aşkına? Yahu babaya kızıp evden mi çıkılır, yurda mı gidilir? Allah Allah! Ya bana bak. Baba bu baba. Döver de, sever de. Kan davası mı bu?
Benim de babam var anne. Ne bana ne Kadir'e hiç böyle bir şey yapmadı yani. Anne ben seni arayacağım birazdan, işim var, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Kusura bakmayın Doruk Bey, ben öyle 2 dakika telefondaydım.
Hiç dert değil gerçekten Türkan Hanım. Bugünlük bu kadar yeter zaten.
Aa, olur mu hiç? Her şey yarım yamalak kaldı ya. Ben geçen sefer de gelemedim zaten.
Olsun, sorun değil. Misafirlerim gelecek birazdan.
Tamam işte misafir gelecek ya, daha da temizlik lazım. Hani misafire karşı ayıp olmasın.
Elinize sağlık Türkan Hanım. Gerçekten. Siz gidebilirsiniz. Misafirlerim gelir birazdan.
İyi o zaman siz öyle diyorsanız ben şu malzemeleri toplayayım.
Peki.
Mine, gerçek mi bu?
Salih, çekil şu kapının önünden. Sitare Hanım arayıp duruyor, gebertecek beni. Çıkmam lazım.
Mine, bu gerçek. Bu küçücük şey bizim.
Daha demin ne yalancılığım ne iftiracılığım kalmıştı ama değil mi?
Neden haber vermedin bana?
Neden mi haber vermedim? Bir de utanmadan soruyor musun Salih? Bu sabah öğrendim. Müjdeyi vermek için senin gelmeni bekliyordum ama sen lansmanda yangın çıktığında da yaptığın gibi Cici Maviş için kahramanlık yapmakla meşguldün.
Tamam, akşam sen de konuşalım. Yani ne yaparız, ne ederiz, bizimkiler, sizinkiler. Bir oturalım konuşalım. Olur mu?
Sen önce kendini affettir. Affettirmeden de kimseye müjdeyi verme. Açar mısın şu kapıyı artık?